Ölüyü de diriden çıkarır. Diri olan öldüğünde yeni bir hayat şekline girmiş oluyor. Adı ölü deniyor ama o da yeni bir hayat şeklidir. Ölü. Ama onu diriden çıkarırım diyor Allah. İşte Allah budur. Öyleyse nasıl oluyor da oluyor da çevriliyorsunuz. Niye çevriliyor? İman zafiyetinden. O zaman ne? Faaliyet iman hakikaten anlatılmaz. Bakın Kur'an'da her yerde sürekli fıkıh değil. Hep iman hakikatleri. Çünkü adam hükmü biliyor fakat çevriliyor. Allah burada fıkıh bilgisi eksik demiyor ki. Adamın imanı yok. Niye taneyi ve çekirdeği anlattı Allah? İman hakikati anlatıyor. İmanları güçlensin, Allah'ı sevsinler, bağlansınlar, hakkıyla Allah'tan korksunlar diye. İstese Allah fıkıhtan bahsederdi. Fıkıhtan bahsetmiyor. İman hakikatinden bahsediyor. Çünkü arkasında da iman zafiyetinden bahsediyor.
Evet.
Evet, maşallah.
Demek ki iman zafiyetine karşı çözüm ne? İman hakikatleri. Biz ne yapıyoruz? İman hakikatlerini birinci plana alıyoruz. Bak o sabahı yarıp çıkarandır. Geceyi bir sükun, güneş ve ay bir hesap ile kıldı. Bu üstün ve güçlü olan bilen Allah'ın takdiridir. Şimdi sabahı yarıp çıkarandır. Bir kere astronomiye dikkat çekiyor Allah. Geceyi bir sükun, dinlenme. İşte gece her yer simsiyah karartılıyor Allah tarafından. Güneş ve ay bir hesap kıldı. Güneşin ve ayın uzaklıkları, dünyanın eğimi bir hesap üstüne. Bir parça hesapta değişiklik olduğunda ya dünya kavruluyor ya dünya donuyor. Dönme hızının tam ayarda olması gerekiyor. Eğimin tam ayarda olması gerekiyor. Güneşten uzaklığın tam ayarda olması gerekiyor. Hepsinin milimetrik ayarı olması gerekiyor. Bunları biz incelediğimizde iman hakikatlerini görmüş oluyoruz. Allah'ın nasıl kainatı mükemmel yarattığını görüyoruz. Bu neyi sağlıyor? Güçlü iman sağlıyor. Allah niye anlatıyor? İmanımızın güçlenmesini istiyor. Neyi ön plana almış? İman hakikatlerini ön plana almış Kur'an. Hastalık ne? İman zafiyeti. Biz ne yapıyoruz? İman hakikatlerini anlatıyoruz. İman zafiyetine karşı mücadele yapıyoruz. Bak o karanın ve denizin karanlıklarından yolunuzu bulmanız için size yıldızları var edendir. Nücum ilmi, yıldızlara da dikkat çekiyor Allah. Astronomiyle ilgilenin diyor. Yıldızlara bakın. Teleskop yapın. İnceleyin. Bak bilen bir topluluk için alim olan, araştırmacı olan, bilgin olan, bilimi ön plana alan bir topluluk için, bak bilen bir topluluk için Bilime önem veren bir topluluk için biz ayetleri birer birer bölüm bölüm açıkladık diyor Allah. İnceleyin diyor Allah. İman hakikatlerini görün diyor Allah. Sanatımı görün. O sizi tek bir nefisten yaratandır. Sizin bir karar ve emanet olarak konuluş yeri vardır. Kavrayan bir topluluk için ayetleri birer birer açıkladık. Bak o sizi tek bir nefisten yaratandır. Adem'den. Adem ve Havva'dan yaratıldık biliyorsunuz. Ama tek bir nefis. İnşallah. Sizin için bir karar, kılış ve emanet olarak konuluş yeri vardır. Kavrayabilen bir topluluk için ayetleri birer birer açıkladık. Kavrayabilen topluluk nedir? Araştıran, inceleyen, düşünen, iman hakikatlerini bilen bir topluluk için. Burada nedir? Jinekolojiden bahsediyor. Doğumdan bahsediyor Cenab-ı Allah. Bunu inceleyin. Doğumu bak inceliyoruz. Nutkumuz tutuluyor.
Evet.
Allah da inceleyin diyor. Kim? Kavrayan bir topluluk için. Yobaz, ahmak, cahil, görgüsüz, bilgisiz adam bilmez. Hep alimlerden, araştırmacılardan, kavrayanlardan bahsediyor Allah. Bak o gökten su indirendir. O zaman bu da bir bilim dalı. Bunu da inceleyin diyor Allah. Bununla her şeyin bitkisini bitirdik. Botanik. Her şeyin bitkisi diyor. Botanikten bütün bitkileri inceleyin diyor Allah. Ondan bir yeşillik çıkarttık. Yeşilliğin, fotosentezin ne olduğunu daha bu yüzyılda anladık.
Evet.
Değil mi?
Tabii.
Bak yeşillik çıkardık.
Tabii hocam.
Ondan birbiri üstüne bindirilmiş taneler türetiyoruz. Fasulyeyi bir açıyoruz. Minik çocuk kundakları gibi yan yana yan yana dizilmiş. Değil mi? Köfte gibi yatıyorlar. Bir de yuvaları da çok güzel yatakları.
Evet, gerçekten.
Bezelyeyi bir açıyoruz. Değil mi? Köfte gibi yan yana dizilmişler. Hepsi uslu uslu. Dizen kim? Allah. Hepsini anneleri sütle besliyor. Hepsinin bir kablosu var. Onlardan cup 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 emiyorlar. <laughs> Ve gürbüz birer köfte oluyorlar. Hepsi canlı. Bak bindirilmiş taneler türetiyor. Birbiri üstüne bindirilmiş. Ve hurma ağacının tomurcuğundan da yere sarkmış salkımlar. Bunu da düşünün diyor Allah. O kadar güzel ki haşmetli görünüşü. 50 kiloluk, 60 kiloluk salkımlar oluyor. Hurma salkımları. Bal gibi. Lokum kutusu gibi böyle sarkıyorlar. Birbirine benzeyen ve benzemeyen üzümlerden, zeytinden, nardan bahçeler kılıyoruz. Bütün bu güzellikleri, meyvelerdeki estetiği, rengi, koku hepsini inceleyin diyor Allah. Meyvesine ürün verdiğinde ve olgunluğa eriştiğinde bir bakın diyor Allah.
Nasıl yaparsın? Bilimle bakılır.
Tabii.
Değil mi? Bak meyvesine, ürün verdiğinde, olgunluğa eriştiğinde, her aşamasında bir bakın. Şüphesiz inanacak bir topluluk için bunda gerçekten ayetler vardır. Ancak bundan iman edersiniz işte Allah. Derin imana bundan kavuşursunuz. Benim sanatımı inceleyin diyor Allah. İman hakikatleri. Mehdi iman hakikatlerini ön plana alıyor. Niye? Kur'an'ın emri de onun için. Bediüzzaman iman hakikatlerini ön plana almıştır. Niye? Kur'an'ın emri. Biz niye ön plana alıyoruz? Kur'an emri olduğu için. Mehdi talebesiyiz. Cinleri Allah'a ortak koştular. Oysa onları o yaratmıştır. Bazıları cinlere bağımsız varlık gibi görüyor. Ödü kopuyor <laughs> böyle bir şey. Halbuki bak Allah diyor ki oysa onları o yaratmıştır. Allah'ın kulu onlar da. Bir de hiçbir bilgiye dayanmaksızın ona oğullar ve kızları yakıştırıp uydurdular. Yani bir vahiy bilgileri yok, bir şey yok. Oğullar, kızlar yakıştırdılar diyor Allah'a. O nitelendire geldikleri şeyden yücedir, uzaktır. Cenab-ı Allah'ın oğlu, kızı, bir şey, öyle bir şey yok. Allah tek. Gökleri ve yeri bir örnek model edinmeksizin yaratandır. Yani bir modele bakıp bir örneğe bakıp yapmadı diyor Allah. Hiçbir örnek model yokken doğrudan mükemmel bir modelde yarattı diyor Allah. Yarattım diyor. O zaman gökleri ve yeri de inceleyeceğiz. Onun nasıl bir çocuğu olabilir? Onun bir eşi yoktur. Allah'ın zevcesi yok. O her şeyi yaratmıştır. O her şeyi bilendir. Tek Allah'a inanın diyor Allah. Bak hep iman zafiyeti. İman zafiyeti çözüm olarak da iman hakikatlerinin anlatılmasından bahsediliyor. Bir kısım zevat, bazı yobazlar, bazı bilgisi eksik kimse yahut az düşünen kardeşlerimiz fıkıh ön plana alıyor. Ya kardeşim Allah'a iman etmiyor adam, sen fıkıhtan bahsediyorsun. Önce iman. Kur'an bak hep önce imanın üstünde duruyor. İman etti mi o kolay o. Ondan gerisi gelir.